Ben çekiyor musun abi?
Metre ne kadar?
Çekiyorum abi.
Gördüğünüz bu otomatik bir çadırdır. Bir dakika sürmez. Bir dakika. Bir dakika sürmez. Hemen açılır. Şöyle olur. Bir kişi tek başına açar. Gördün değil mi hocam? Bu da böyle bir çadır işte.
Erkan abi şimdi bir de şeyini katlamasını yapsın zahmet.
Şimdi bir de katlamasını yapayım.
Hı. Dur ben biraz uzaktan.
Şöyle yapıyoruz. Dört ayağını katlıyoruz. Katladıktan sonra şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Tamam mı? Böyle yaptıktan sonra diğerleri daha güzel katlanıyor. Tamam mı? Aynen böyle. Bu böyle oluyor. Bu böyle oluyor. Bu böyle. Bu böyle. Sonra yatırıyoruz. Yatırdıktan sonra katlıyoruz abi. Tamam mı? Bu şekilde koyuyoruz. Çantaya koyana kadar çekiyorsun.
Bunu
Kurmasıyla takması kaç dakika sürdü?
hiç iki dakika sürmedi bunu.
Tamam.
Bunu Face'imde paylaşmana izin var mı?
Ha? Sen onu paylaş bir de bana at.
Facebook mu? Tamam.
Numaradan bana at.
Öncü kamp olarak paylaşabilirsin yani.
He, evet.